Selam dostlar, ben Ulaş Cem. Bugün A Roasting Lab markasını ve Hario Mini Mill kahve değirmenini inceleyeceğiz. Hazırsanız videoya geçelim. Evet, şimdi ilk başta kutuyu aldık. Şurada şöyle bir yırtılma mevcut. Bu muhtemelen kargo firmasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Şimdi hep beraber kutuyu açacağız. İçindekileri göreceğiz. İlk defa bu markadan sipariş veriyorum. Şekil bir kutu olmuş. Şöyle açalım. İçinde zaten kahve kokusu hemen gelmeye başladı. Şöyle bir kart var. Anlamdıramadım. Kahve değirmeni. Böyle baloncuklu şeye sarmışlar. Poşete diyeyim. Ve kahvemiz. Kavurma tarihine bakıyoruz. 19 Ekim. Bugün 23 Ekim arkadaşlar. Yani çok taze bir kahve değil. Ben direkt sipariş verildiği gibi kavrulacağını düşünmüştüm ama yine de tabii ki çok bayat bir kahve değil. Kendi markaları kendileri kavuruyorlar. Evet dostlar, şu anda kahve değirmeninin kutu açılışına geçtik. Gördüğünüz gibi baloncuklu paketle sarmışlar, bantlamışlar. Bir zarar görmesin diye. Güzel olmuş. Hemen bıçağımızla açıyoruz. Hario'nun Mini Mill öğütücüsünü sipariş verdim. Piyasadaki alabileceğiniz kaliteli en ucuz değirmen olarak geçiyor. Zaten çoğu kişi de bu değirmeni biliyordur. Evet, şu anda kutuya ulaştık. Şöyle kutuyu göstereyim. Hario Ceramic Coffee Mill Mini Slim Plus diye. Şöyle yanını göstereyim. Şimdi kutuyu açıyorum. Evet, direkt değirmen zaten bizi karşıladı. Değirmenin kolu ve kullanma kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Hemen bir kullanma kılavuzuna şöyle bir açayım. Çok da bakmayacağız ama şöyle göre değirmene bakalım.
Şöyle tekrar göstereyim. Açıyorum. Haznesi. Şurada bir boşluk var. İkili yapmışlar yani. Şurası seramik. Ben de çok kullanmayı bilmediğim için. Şurayı tutup şey yapmak gerekiyor sanırım. Kolunu da çıkartalım. Şurasını da göstereyim. Kahveyi buradan koyacağız. <laughs> Buradan çıkacak bilmeyenler için. Bunun videosunu çekeceğim zaten. Evet dostlar, kahvemizi yaptık. Genel olarak son bir değerlendirme yapmak gerekirse kahvem zaten burada görüyorsunuz Colombia Supreme, onu kavanoza aldım. Kahve değirmenim burada, kutusuyla onu da yan yana koydum. A Roasting Lab'in gönderdiği kutu, dışında bir kutu daha var tabii ki. Kahvem de burada. Kahvenin tadına bakıyorum. Zaten tadım notlarında hemen okuyayım size. Kırmızı orman meyveleri ve floral tatlar yazıyor. Kahvenin kokusunda o meyvemsi tadı yoğun olarak alabiliyorsunuz. Öğüttüğünüz zaman da zaten onun kokusu iyice belirginleştiriyor. Kahvenin tadı birazcık ekşi ama kesinlikle kötü bir kahve değil. Demlemeden de kaynaklı bazı aksaklıklar yaşamış olabilirim diye düşünüyorum. Çünkü daha ilk denemem, ilk denemelerim diyeyim. Zamanla kahvenin tadını da tuturuz diye düşünüyorum. Değirmen hakkında da çok bir bilgi sahibi değilim. Yani kullandığım ilk değirmen, aldığım ilk değirmen. Ama işime yarayacağını düşünüyorum. Zaten bilenleriniz biliyordur. Hani ben burada değirmeni atmayacağım. Sadece zaten nasıl öğüttüğümü, neler parçalarını falan size gösterdim.
Kahvem böyle, kutusu böyle. Roasting Lab markasının kendi kahvesi. Değirmeni de onlardan aldım. İkisini de oradan aldım. Linklerini aşağıya koyacağım markanın. Ne kadar aldığımı görebilirsiniz. Buradan arkadaşım Ahmet Özgün'e teşekkür etmek istiyorum. Onun sayesinde bu markayla tanıştım ve bu değirmeni almamda yardımcı oldu. Bana bu değirmeni önerdi ve bu kahveyi önerdi. Gerçekten güzel bir kahve. Kendisine teşekkür ediyorum. Videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. A Roasting Lab markasını da ben beğendim. Gayet güzel bir marka. İyi olduğunu düşünüyorum. Ve imkan buldukça, fırsat buldukça daha fazla da kahvelerini denemek isterim açıkçası. Böyle bir kahve günü yaptık. Kahve videosu gibi bir şey oldu. Kutu açılışı yaptık. Aklıma başka bir şey geliyor mu düşünüyorum. Kahve gerçekten güzel bu arada. Biraz daha bekledikçe tadını daha da iyi alıyor böyle. O ekşilik birazcık olsun azalıyor. Meyvemsi tatlar daha belirgin oluyor. Gerçekten güzel bir kahve. Kahveyi güzel yapan şeylerden birisi tabii ki de taze çekmiş olmamız, öğütmüş olmamız. Gerçekten daha önce içtiğim kahvelerle farkını anlayabiliyorum. Yani o yüzden inanılmaz taze bir kahve içiyorum şu anda. Bu da güzel bir şey. Videonun başında 19 Ekim hani çok geç bir tarih demiştim ama aslında o kadar da geç bir tarih değil. Yani yine de 4 günlük bir kahve. Bundan önceden aldığım kahveler muhtemelen daha da eski kavurmalardı. Bu yine onlara nazaran daha taze bir kahve. Genel olarak böyle. Sizin de kendi önerileriniz olursa ben onlardan yararlanabilirim ve eğer değirmen hakkında ya da kahve hakkında sorularınız varsa yine yorumlarda yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.